Künye, Afyon Mutasarrıflığı'nın Değirmen Ayvalı köyünden Çırakoğullarından Hasanoğlu 1316 doğumlu Abdullah Çırak. Kurtuluş Savaşı'ndan önce 4. Ordu'da Filistin cephesinde 7. Ordu Komutanı Mustafa Kemal'in mahiyetinde idim. Harbi Umumi'nin Birinci Dünya Savaşı durumu malum. Millet geleceğinden ümitsiz. Yurdumuz yer yer işgal edilmekte. Afyon da işgal edilmiş durumda. Ayağımın tozu ile tekrar asker olarak Şuhut kasabasının Efe köyünde bulunan Efe Kazım'ın 8. fırkasında görev aldım. Durmadan hazırlıkların yapılmasından taarruzun yakın olduğunu anlayabiliyorduk. Lakin kati tarihini kimse bilmiyordu. Bir gün beni Garp Cephesi komutanına gönderdiler. İsmet Paşa bana şunu sordu. Sen askerlik yaptın mı? Evet efendim, Filistin'de sizinle beraberdim. Yaralandığınız zaman ben orada idim. Neremden yaralanmıştım? Elinden, kolundan, omuz başından. Komutanın kimdi? Kaymakam Şemsettin Bey'di. İsmet Paşa. Beni götüren kumandana dönüp kılavuzu tam yerinde bulmuşsunuz. Haydi yavrum sen yat dedi. Bu olay Büyükkalecik köyünün Avlağı yaylasında oldu. Kocatepe'ye çok yakın bir yerdir. 26 Ağustos 1922 günü şafaktan evvel bildiğim bu mevkiden taarruz için kılavuzluk yaparak harekete başladık. Büyükkalecik istikametini takiben ateş arasında Kışlacık, Deper köylerinden akşam ezanı karanlığında Örenbağ'dan Afyon'a girdik. Bütün ahali yollara çıkmış sevinç içinde bizi karşılıyor, bize bir şeyler ikram etmeye çalışıyorlardı. Moralimiz çok yüksekti. Gece Hamidiye mahallesinde şimdiki Nafiye olan yerde istirahat ettik. Gece saat 2-2.30 raddelerinde Ömer Hamamı istikametinde düşmanı takibe başladık. Süvari zaten takibi hiç bırakmıyordu. Yollarda pek çok düşmanın bıraktığı eşya ve malzeme vardı. Bu durumda anlatıyordu, düşman canını kurtarmaktan başka hiçbir şeye bakmıyor. Bütün yükünü üzerinden atıyordu. Hatta Yunanlar yaralılarını bile bırakıp kaçıyordu. Ufak tefek müdafaya kalkışmak istediği her yerde darbeyi yiyerek Banaz Uşak yönünde kaçıyor, süvarilerimizden gözünü açamıyordu. Yunanlar 30 Ağustos günü Dumlupınar'da bir daha müdafaya kalkıştı. Akşamdan sabaha kadar öyle bir muharebe oldu ki tarif etmek imkanı yok. Sabahleyin harp sahası insan cesetlerinden geçilmez haldeydi. Bu sırada 400 Yunan zabiti ile sayıları çok olan Yunan askerinin esir alındığını gördüm. Son tutunması da kâr etmeyen düşman kalıntıları Alaşehir'e doğru kaçıyor. Uşak, Eşme'de toparladığı bir miktar askerle yine karşı koymaya çalışıyor. Orada da tutunamayarak Salihli hududundan Turgutlu, Nif, Kemalpaşa, Belkahve'den İzmir'e indi. Biz de birliğimizle Bornova'ya vardık. Orada 4000 kişi ben de dahil birinci kordona inzibat olarak verildik. İzmir görülecek durumda, halk neşe ve çığlık içinde kurtuluşun tadını çıkarıyor. Yer yer büyük yangınlar var.